Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrardan birlikteyiz. Yaklaşık bir iki aydır neredeyse hiç video atamadım. Çok fazla bir aktiflikte bulunamadım. Çünkü belli başlı sebeplerim vardı bunun için. Özellikle son yirmi günümüz diyelim bebeğimiz hasta oldu. Covid geçirdi. O yüzden de pek fazla yani vaktim olmadı. Bebeğimizle ilgilenmemiz gerekiyordu çünkü. Aynı zamanda eşimin adına da bir hesap açmıştık DoorDash'ta. Ben o hesabı kasıyorum arkadaşlar. Çünkü bir orada bize bir offer geldi. iki yüz elli tane sipariş tamamlarsan ekstra iki yüz dolar size ödeme yapacağız diye bir offer geldi. Ben de onu tamamlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Hatta bazı eyaletlerde bu paralar daha fazla oluyormuş. Hani bin dolarlardan da bahsedenler var ama yani bizim burada böyle geldi iki yüz dolar. Hatta tahminimce iki yüz dolar eşime gelecek. Onun hesabından yapıyorum çünkü görüyorum. iki yüz dolar da ben davet ettiğim için bana gelecek diye düşünüyorum. Yani dört yüz dolar kazanacağız diye ümit ediyorum. Zaten bu hafta onu görmüş olacağım arkadaşlar. Hatta onunla ilgili bir video yapacağım sonra. Nasıl oluyor, nasıl bitiyor, ne yapmanız gerekiyor tarzı öyle bir de video yapacağım. Nasıl olduğunu size göstereceğim. Şimdi videoya geçmeden önce şöyle küçük bilgi vermek istiyorum. Bugün large order'ları zaten anlatacağım. Bu large order'ları tamamladıktan sonra, yani bütün gereksinimleri tamamladıktan sonra kesinlikle ve kesinlikle mailin gelmesini beklemeyin arkadaşlar. Bu arada yanımdan biri geçti de bana mı bir sesler duydum. Bana mı sesleniyor diye bir baktım. Çünkü yolun sağında duruyorum da böyle çok garip bir yer burası. Durduğum yer şu anda pek durulacak gibi bir yer değil de beni mi uyarıyorlar acaba diye düşünüyorum ama yok, beni uyarmıyorlarmış. Neyse, şimdi siz bu gereksinimleri tamamladıktan sonra dediğim gibi beklemeyin. Direkt DoorDash'i arayın. Durumu izah edin. Ben videonun ilerleyen bölümlerinde de zaten değineceğim bu konulara. Neler söylemeniz gerekiyor, ne yapmanız gerekiyor. Onların hepsinin üstüne tek tek geçeceğiz. Şimdi ondan önce şeye geçelim. Bu gereksinimler neymiş? Hemen kısaca onların üstünden bir geçmek istiyorum. Birinci gereksinimimiz bu yıldız puanlama sistemini düşünün. beş yıldız üzerinden dört nokta yedi ve üzeri olması gerekiyor arkadaşlar. <laughs> Helikopter geçiyor. Bu dört nokta yedi yıldızı da nasıl hızlı yaparsınız mesela? Şöyle göstereyim ben size. Bende de şöyle stickerlar var, görüyorsunuz. İşte siparişiniz için teşekkür ederim. İşte beş yıldız vermeyi unutmayın. Hani tekrardan son bir hatırlatma, hani puanımızı yükselsin diye böyle bir sticker aldım arkadaşlar. Bunu da yaklaşık olarak iki yüz tanesini yüz dolara aldım. Böyle hazır şablon halindeydi bunlar ama kendi isterseniz özel sticker'ınızı da oluşturabilirsiniz. Yani bunu yapın arkadaşlar. Bu hızlandırıyor yani, ben de fark ettim. Daha fazla şey alıyorum, yıldız alıyorum, daha fazla geri bildirim alıyorum, yorum, yorumlar da alıyorum. Gerçi yorumların çok bir önemi yok galiba ama yine de yorumları görmek güzel oluyor arkadaşlar. Neyse, bu cepte. Şimdi ikinci olay ise son bir ay içerisinde yüz tane sipariş yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu yüz siparişte zaten özet bölümünde hemen uygulamanın sağ tarafında o kazançlar bölümünde haftalık olarak gösteriyor. Son dört haftayı toplarsınız orada yaptığınız siparişleri. yüze geldiniz mi gelmediniz mi çok rahat orada görürsünüz. Küçük bir <laughs> matematik hesabıyla.
Onu da yüz tane yapmaya çalışın arkadaşlar. yüzün altında olursa çünkü sisteme dahil olamazsınız. yüz tane sipariş istiyorlar son bir ayda. Sonra üçüncü gereksinim ise siparişi tamamlama oranı. Bu siparişi tamamlama oranının yüzde doksan beş ve üzeri olması gerekiyor. Yani nedir bu sipariş tamamlama oranı? Siparişi siz restorandan alıyorsunuz, müşteriye bırakıyorsunuz ve bitiriyorsunuz. Bu yani aldınız bıraktınız bitti. Bu yüzde doksan beş olacak arkadaşlar. Son olarak da tüm zamanların, yani doordash açtınız bugüne kadarki toplam sipariş, tam, toplam tamamladığınız sipariş sayısı iki yüzün üzerinde olması gerekiyor. Bunu da tamamladığınız takdirde işte sizin Large Order programına girmeye hak kazanıyorsunuz diyeyim. DoorDash de bunu size mail olarak söylüyor zaten. Bir davetiye maili yolluyor. Normalde bu mail geldikten sonra siz bir tane e, large order'lar için bir e, large diyeyim hatta yine ben large boyda almıştım. Catering çantası almanız gerekiyor. Bunu ister DoorDash'in kendi sitesinden alırsınız. İsterseniz de Amazon'dan bir yerden daha uyguna <laughs> alabilirsiniz ki ben öyle yaptım. yirmi dolara large boy bir tane catering çantası almıştım. Büyük böyle kocaman şöyle bir şey yani ki videolarda var zaten, önceki videolarda izlediyseniz görmüşsünüzdür o videolardan da. Onu da aldıktan sonra arkadaşlar resmini sisteme yüklüyorsunuz. Birkaç gün içerisinde de zaten onaylanıyor ve large order'ları almaya başlıyorsunuz. Normal prosedür bu. Ama işte o gelmesi gereken mail arkadaşlar gelmiyor. Yani ben mesela kendi hesabımda bakayım, o zamanlar bir de full time doordash yapıyordum. Günde on saat çalışıyordum. Haftanın altı günü çalışıyordum. Bir gün izin yapıyordum. Hatta yarım günde yani beş buçuk günde çalıştığım çok oluyordu. O yüzden günlük ortalama on beş sipariş tamamladığımı varsayarsam ben yaklaşık bir buçuk ay falan beklemiştim yani takriben. Çünkü yedi yüz sipariş falandı benim DoorDash'i aradığımda, yani niye gelmedi diye aradığımda yedi yüz sekiz yüz arası bir sipariş tamamlamıştım ki iki yüzde dediğim gibi normalde mail gelmesi gerekiyor diye biliyordum o zamanlar ama mail geliyor da işte ne zaman geliyor <laughs> yani o sıkıntı. Siz o yüzden beklemeyin arkadaşlar. Çünkü ben aradıktan sonra adamlar bana dedi ki okey dediler, biz sizin sorununuzu çözeceğiz. Bir şeyler yaptılar. O anda anlamamıştım. Sonradan birazcık gruplarda araştırdım. Başka bir yerlerde araştırdım ve ne olduğunu öğrendim, ne yaptıklarını. Ondan sonra iki hafta sonra aradıktan iki hafta sonra benim bana mail geldi ve sistem açıldı. Şimdi ben eşimin hesabı için aradım. Ne diyeceğimi de biliyordum bu sefer. Şöyle bir şey diyeceksiniz arkadaşlar. Ben large order'lara girmek istiyorum. Mailim gelmedi diyeceksiniz. Beni bekleme listesine alır mısınız? Çünkü mailin gelmemesinin sebebi aslında yaptığınız bölgede, yani DoorDash'e kayıt olurken seçtiğiniz bölgede o anda açık yoktur. Yani large order siparişini alabilecek e, kullanıcı sayısı çoktur ve ihtiyaç yoktur. İhtiyaç açılınca size aslında şey yapıyorlar. Maili gönderiyorlar. Hal böyle olunca da bekliyorsunuz.
Forumlarda okuduğum kadarıyla, ki beni de muhtemelen o zamanlar bekleme listesine almışlardı. Siz bekleme listesine girerseniz bu süreyi kısaltıyorsunuz. Yani şöyle oluyor. Normalde ben tamamladım. Bir de siz olun mesela. Ben listeye girdim. Siz listeye girmediniz. Ne olacak? DoorDash önce listeye girenlerden başlıyor maili göndermeye. Yani bekleme listesindekileri bitiriyor. Burada bir yerlerden de korna çalıyor ama neyse. Daha sonra diğer kişilere mail göndermeye başlıyor. Siz o yüzden iki, yani bütün o gereksinimleri tamamladıktan sonra bekleme listesine girmek istiyorum diye telefonla mutlaka DoorDash'i arayın. Onlar size, bana şu an öyle yaptılar mesela eşim için. Şöyle bir link gönderiyorlar, Google Form linki. Orada üç tane bilgi istiyor yani. O yüzden o formu doldurmanızda ben yani ben kendim bir sakınca görmedim yani. Sonuçta S S N vermiyorsunuz, bir şey yapmıyorsunuz. Hani S S N verilecek olsaydı şayet bir düşünürdüm yani. Şimdi Google Form linkine ben niye S S N'imi vereyim yani, değil mi? Yani o düşündürürdü ama DoorDash'in aslında gönderdiği bir link olduğu için aslında güvenilir ama yine de göndermek istemeyebilirsiniz. Ben de muhtemelen göndermek istemeyebilirdim diye düşünüyorum. Orada istenen üç tane bilgi var. E-mail adresinizi istiyor. Bu DoorDash'e kayıtlı olan e-mail adresi olması gerekiyor. Daha sonra isim soy isminizi istiyor. Ve bir de telefon numaranızı istiyor. O kadar. üç tane bilgiyi oraya yazıyorsunuz ve bekleme listesine giriyorsunuz. Ben de şu an eşim için bekleme listesine girdim. Geçen hafta pazar günü, yani bir hafta önce iki yüz dört sipariş olmuştu ve ben hemen daha sistemi kapadım. <laughs> DoorDash end dash dedim ve hemen DoorDash'i aradım. İlk aradığımda şöyle bir şey geldi başıma. Anlamadılar beni. Anlaşamadık yani bir türlü. İlla diyorlar ki top dasher olacaksın. yüzde yetmişe çıkartacaksın şey oranını, e, sipariş kabul etme oranını. Sipariş kabul etme oranı orada devreye giriyor aslında. Large order'lar için değil de top dasher olmak istiyorsanız sipariş şey kabul etme oranınızın yüzde yetmiş ve üzeri olması gerekiyor. Tutturdular, top dasher olman lazım. Sonuç olarak ilkinde anlaşamadık. Biz telefonu kapadık. İkinci hemen akabinde bir daha aradık. İkinci telefon başkası açtı. Carlos da hatta galiba ismi. O bizim demek istediğimizi, sorunumuzu anladı ve çözdü. Bize işte o linki gönderdi. Biz de o linkten bekleme listesine girdik. Olay bu şekilde arkadaşlar. Bakalım şimdi bekliyoruz. Ben son işlemler sonuçlandığı zaman, yani large order'lar açıldığı zaman yine bir video çekerim veya bir Reels çekerim, bilmiyorum duruma göre. Tekrardan bir prosesi anlatırım. Ne oldu, ne bitti, ne kadar bekledik, ne kadar süre tuttu vesaire. Bunun üstünden tekrardan geçeriz arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkes kendine çok iyi baksın. Umarım bundan sonraki videolar, bundan sonraki seriler daha kısa sürede atarım. Vakit bulabilirim. Dediğim gibi bazen de olmayınca olmuyor. Umarım bundan sonra daha sık görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar. Takip etmeyi unutmayın. Özellikle Instagram'dan veya buradan yorum yazarsanız size Mümkün olan en kısa sürede cevabı vermeye çalışıyorum ki şu ana kadar sorulan kim ne yazdıysa herkese cevap verdim. Çok böyle spesifik, hani saçma sapan şeyler dışında. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Size iyi hafta sonları olur inşallah.